Merhaba, hayırlı işler.
Evet.
Ee, ben ne alacağım biliyor musunuz? Ay çok güzel şeyleriniz varmış gerçekten.
Ay telefon çalıyor değil.
Ah, tamam.
Bugün benim. Ekmek nokta.
Evet, müsait misiniz?
Evet, bugün benim.
Ee, ben kızım için bir muz alayım. Bir muz alayım. Arabama koyayım. Ee, bir armut alayım. Ah, kızım havucu da çok sever biliyor musunuz? Bir de topi top şeker alayım. Bir tane de pembe balon alayım. Kızım pembe balonu çok sever.
Evet, teyzem aldı hanımefendi.
Yok, pembe sever.
O da pat pat çakmayı.
Peki ne kadar borcum?
Ben niye detay?
on lira yeter. Buyurun, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı işler.
Hayır, buyurun.
Paramın üstü. Teşekkür. Ay, paramın üstünü düşürdüm. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Merhaba, kolay gelsin abla.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben biraz abur cubur almak istiyorum kendime de. Hmm, neler varmış bir bakalım.
Evet.
Vay canına.
Böyle bir şey mi? Böyle patlayacak mı?
Yok, lollipop şeker istemem.
Peki bir bakın.
Ben buldum.
Bak.
Abla ne kadar bu?
Bir bakayım. Bir tane.
Bir lira. Çok sevindim. O zaman bir tane daha bir şey alabilirim abla.
Evet, hayat.
Aa, bir de patlayan şeker alacağım kendime.
Yani böyle ağzım patlıyor.
Evet, annem alma demişti ama o görmeden yerim. Bir de bunu alayım. O ne kadar?
Evet.
Beş lira mı? O çokmuş ya.
Bir tane nerede?
Ah, teşekkür ederim.
Sakın attım ben.
Teşekkür ederim abla. Buyurun, ben parasını vereyim size.
Ay.
Paramın üstünü de verin bana. Çünkü anneme iki tane bir şey alacağım dedim.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Bunu ağzına atmadım. Hem de koyayım şuraya.
Paranızı da koyun.
Ay koyamadım.
Tamam, öyle dursun. Neyse, siz dırt yapın da ben gideyim. Annem bekler.
Tamam. Zıp.
Evet, cipsi de.
Zıp.
Teşekkür ederim. Alayım onları da. Sağ ol abla. Hoşça kal.
Hoşça kal. Merhaba, buyurun.
Ben bir şey, abur cubur alacaktım ama alabilir miyim?
Evet. Böyle, böyle çok şeyin adı, annem adı da kitlemekti.
Bu oyuncak ne kadar?
İçinde teker var.
Ne kadar?
Annem yeterli.
Hmm, benim o kadar payam yok. Bir de ben armut alacağım.
Bir tane bu.
Tamam, bir tane armut alıyorum.
Bakayım. Dıt. Buyur. Sepetine koy Mahmut. Bakayım da. Dıt. Fiyatına bakacağım. Biraz kat. Dıt buyur. Aç açamadım. Dıt buyurun.
Ne kadar?
Bir tane yeter. Söyleyeyim.
Kolay.
Of lan bugün hiç kimse dalmıyor. Çatı dersin. Neyse. İndirme dedi, indirme dedi.
İndiğime giymiş, indiğime giymiş.
Ay bir tane dedi sana. Daha sonra.
Hmm.
Tutma ne yapmadı? Bak bir de pembe kumbaram var. O patak. Ben bütün arabayı çok güzel. Bak şu tavuk annen istemi çekiyor. Verirsin. Hepsini alma.
İndiğim var, indiğim var, tıt tıt.
Tamam mı? Anne ya.
On yapmayı, dur şuradan bir tane daha on alayım.
Bunların ne ne ama bir çocuktu. Neyse ben de eve gideyim. Akşam da oldu.